Sayın Genel Başkanım, kurultayımızın kıymetli Divan Başkanı, değerli milletvekili arkadaşlarım, yine basınımızın değerli mensupları, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde yapılan İyi Parti Olağanüstü Genel Kurulu'nda Genel Başkanlığa seçilen partimizin İzmir Milletvekili Sayın Dursun Müsavat Dervişoğlu'na bu mazbatayı sunmaktan gurur duyar ve kendisine teslim ederim. Divan Başkanı.
Genel Başkanım buradayız.
Kendisinden herhangi bir tebrik beklemedim. Yani e, karar tabii ki kendilerinindir. Ama bazı e, beyanları var. E, bilmenizi istiyorum. Ben e, kişilerle olan hukukumu onların beyanlarına bakarak oluşturmuyorum. Eğer ona bakarak e, hukuk oluşturursanız daha önceden kimlere neler söyledi ve bugün hangi çizgide ona bakmanız lazım. Onun için söyleyebilir. Ee, ben polemik yapmak için gelmedim İYİ Parti Genel Başkanlığı'na. Millete hizmet etmek için geldim. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Ee, arayanlar, tebrik edenler, tebrik etmeyenler, e, bunların hepsiyle beraber Türkiye için bir siyaset yolculuğu sürdürüyoruz. Ee, böyle polemiklerle gündemi farklı bir şekilde meşgul etmenin de anlamı yok. Benim genel başkanlığım döneminde her şey açık ve şeffaf olacak. Kime ne söyleyeceksem direkt söyleyeceğim. Gizemli ifadeler kullanmayacağım. Şaibeli işler de yapmayacağım. Bunu herkes iyi bilsin. Ee, orada bir e, kritik cümle var. Ee, hainlikle ilgili. Ben onun partisinde on yılı aşkın il başkanlığı yaptım. Ayrıca hayatımın e, hiçbir döneminde de e, kendisine karşı e, böyle e, maksadı aşan ifadelerde bulunmadım. Çok dikkat ettim ona. Bir iki hariç. E, bir de e, üzerimde hakkı ve emeği var. Yani e, Türk siyasetinde e, şayet bugün buralardaysak, bu zamana kadar yapmış olduğumuz yolculukların, edindiğimiz tecrübelerin hayatımızda önemli bir yeri var. Ben onların hiçbirini yok sayamam. Bir kişi öyle dedi diye de bir büyük camianın gönlünü kıramam. Dediği de başım üstüne.